Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Şimdi kurumsal markanızın hizmetlerini konuşmadan sizi kısaca bir değerli izleyicilerimize tanıtalım.
Ben Taylan Satin, aslen Mersin doğumluyum. 30 yıldır İstanbul'dayız. Aşağı yukarı 12 yıldır da bu bölgelerdeyiz. Arazi ağırlıklı bu bölgelerde yoğun bir faaliyetimiz var.
Tamam. İstanbul'da bir noktanız var galiba.
Esenyurt'ta da ofisimiz var. Oradaki projemizin başında Yücel Sezer kardeşimiz var. Onun da ekibi var. Arazi ağırlıklı o da orada faaliyetini sürdürüyor.
Bu arazi dediğimiz olayı biraz açacak olursak bölgede gelişen noktaları mı tespit ediyorsunuz? Müşteri portföyünüze onları mı sunuyorsunuz?
Biz Trakya'nın genelinde arazi tedariği yapıyoruz. Yani parselizasyon diyebileceğimiz bir sistemimiz var.
Tamam.
Burada çıkarttığımız parselizasyonu İstanbul'un hemen hemen %70-80'i bizim çıkarttığımız yerleri müşterilerine sunuyor. Yani anlayabileceğiniz şekilde biz bu işin toptancılığını yapıyoruz, öyle diyeyim.
Güzel. Yapmış oluyorsunuz. Evet, peki. Güzel çalışmanıza dediniz biz insanlara güzel yaşam alanları yapalım. Bir proje başlattınız bu bölgede. Projenizin adıyla birlikte biraz özelliklerinden bahseder misiniz?
Biz burada uzun yıllardır yaptığımız arazi sektörünün üzerine kendi yerimiz olan 2-3 noktada böyle yerimiz var. İlk olarak bir inşaat projesine girdik. Adı New City Vize adında 115 dairelik otoparklı fitness, kreş, yani bütün donatı alanları içinde mevcut olan bir projeye girdik ve şu anda yolu yarıladık diyebilirim.
Hı hı. Evet, evet. Nasıl gidiyor çalışmalar? Memnun musunuz? Bölge insanı veya İstanbul'un burası arka bahçesi deriz aslında. Gelişen bölgeler. Talepler nasıl?
Yani talep şu anda tam istediğimiz seviyede değil, ülkenin gidişatını da göz önüne alırsak.
Evet. Hı hı.
Ama onun haricinde iyi gidiyor şu anda.
Güzel.
Yani çok bir İstanbul'a bu projede ihtiyaç duyacağımızı sanmıyoruz.
Bölge insanı biraz daha.
Vizenin içinde bitecek muhtemelen bu.
Neden bu bölgeyi seçtiniz? Var mı öyle bir şeyiniz, öngörünüz?
Yani biz Trakya'nın genelinde burayı seçmemizin nedeni coğrafi konumu, aynı zamanda turizm bölgesi Kırklareli Vize, Kıyıköy, deniz turizmi, çadır, kamping alanları da mevcut.
Evet, evet.
Ya doğası insanları bir bütünleştiği zaman güzel bir bölge diyebilirim. Ayrıca İstanbul'a bir saatte gidip gelebiliyoruz.
Evet. Ulaşımda da herhangi bir sorun yok.
Çok rahat.
Peki kullandığınız malzeme çok önemli. Kaliteli birinci sınıf ürünler kullanarak ustalarımız bu işçiliği yapıyorlar.
Yani bizim yaptığımız malzeme işçiliği birkaçı burada da var. A'dan Z'ye birinci sınıf kalite, yani üst düzey ekiplerle çalışıyoruz. Hani bu proje ticaretinden ziyade biraz da bizim prestij projemiz diyebiliriz. Tabii tabii, yani A'dan Z'ye bütün malzemelerimiz Türkiye standartlarının en üstünde, ortasında bile değil.
Akra'nın prestiji diyebiliriz aslında. Evet. Yani yaç zeminden kuru zemine kadar, dış cepheden estetik görsele kadar.
Yani hani marka belirtmeyelim burada ama bildiğimiz en üst segmentte olan markalar hepsi tabii.
Evet. Kendini ispat etmiş markalarla çalışıyorsunuz. Peki devam edecek yeni projeleriniz var mı? Kafanızda planlar ne 2024'e doğru giderken?
Yani biz yavaş yavaş inşaat sektöründe var olmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili kendi aşağı yukarı 300'ün üzerinde bir konut rezervimiz var.
Hı hı.
Bunun yanında projelerimiz de var.
Evet.
Yani şu an için erken ama ilerleyen zamanda çok ses getirecek projelerimiz kendi elimizde mevcut hamdolsun.
Zamana yaydınız. Sürpriz olsun diyelim o zaman bölge halkına, herkese diyelim.
Tabii.
Çünkü siz yatırımı seviyorsunuz. Yatırım yaptıkça büyüme hedeflerinizle birlikte Akra markamız, grup şirketimiz insanlara en iyi hizmeti yapmanın gayreti içerisinde devam ediyor herhalde böyle.
Doğrudur.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgilere.
Rica ederim.
New City Vize projenize de herkesi ofislerinize biz davet ediyoruz. Vize'ye gelen yatırımcılarımız olsun veya projeyi merak eden herkes ofisinize gelsin. Sizden daha sağlıklı bilgi alsınlar diyelim.
Tabii.
Ben size, ekibinize ve sahada emek veren bütün ustalarımıza teşekkür ediyoruz. İlerleyen zamanda farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle.
Muhakkak.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.